Feel like all day life, all night life, on the blue light.
Selam arkadaşlar, ben Alp Giray Tekin. Bugün sizinle ileri seviye HIIT kardiyo egzersizi yapacağız. Cayır cayır yağ yakıyor olacağız. Hep beraber başlıyoruz yavaş yavaş ısınmayla. Ayakları çektik arkada. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Jumping jack. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çektik dizleri önde. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. İp atlıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çektik dizleri arkada. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Jumping jack. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç, iki, bir. Çektik önde. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Olduğumuz yerde ip atlıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hep beraber bu sefer önde diz çekerek başlayacağız. Hadi bakalım. üç, iki, bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çektik arkada. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Evet. Sıradaki hareketimiz bir kapalı, bir açık. Bir kapalı, bir açık bacak yapacağız. Hadi bakalım. Elleri de yukarı alacağız. üç, iki, bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi dizler önde. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet. Devam ediyoruz. İki tur daha. Eller yukarıda. üç, iki, bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi önde. üç, iki, bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Dinlendik. Süpersiniz. Hadi bakalım son set. Aldık elleri yukarı. üç, iki, bir, başla. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve önde. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Salladık dizi. Evet. Hep beraber artık yerdeyiz.
İlk hareketimiz mountain climbing, dağ tırmanışı hareketi. Dizleri çekeceğiz. Elleri yere koyduktan sonra. Sonra birleşik olarak çift çekiş yapacağız. Ardından sağ sol diz çekiyor olacağız. Başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çift çek. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve sol. Sağ, sol. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Dinleniyoruz. Evet, diğer tur arkadaşlar. Başlayalım. üç, iki, bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, çek. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Sağ, sol. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bir set daha yapacağız. Dinlendirdik. Başlıyoruz. üç, iki, bir, çek. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, çek. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Huu. İşte bu arkadaşlar. Paramparça kaslarınız olacak. Bu egzersizleri yapmaya devam ettiğiniz sürece. Hep beraber soğuma yapalım. Açtık bacakları. bir, iki, bir, iki, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Sağ sol esnetelim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Süpersiniz. Bacakları da açmak için bir bacağı diğerinin üstüne koydum. Kamerada gözüküyordur. Bunu bunun üstüne aldık. Düz bir şekilde uzandık. beş, dört, üç, iki, bir. Diğeri. beş, dört, üç, iki, bir. Son olarak birleştirdim. Uzandım. beş, dört, üç, iki, bir. Tebrikler. Eğer bu antrenmanı tamamladıysan sen de bir HIIT kardiyo savaşçısı olabilirsin. Eğer bu antrenmanı tamamladım diyorsan bana mutlaka Instagram üzerinden ulaş ve bu antrenmandaki duygularını bana ilet. Kendine iyi bak. Bir başka antrenman videosunda görüşmek üzere.